Merhaba, ben Utku Kancıoğlu. Bugün size doğal yapıştırıcıların üretilmesi ve etkinliğinin incelenmesi başlığında yaptığımız projemizin e, içeriğinden bahsedeceğiz.
Merhaba, ben Hüseyin Atabey. Bir şeyi tanımak için öncelikle onun tarihini bilmemiz gerekiyor. Doğal yapıştırıcılar insanlığın ilk zamanlarından beri kullanılan önemli bir materyaldir. Örnek vermemiz gerekirse, insanlık ilk olarak bunları silahlarında, mobilyalarında ve tekstil ürünlerinde kullanmışlardır. Peki bunları nasıl yapmışlardır? Kemiği eriterek bunun kolajen liflerini kullanıp kolajenden yapılma yapıştırıcılar yapmışlardır. Ağaç reçelelerini kullanıp yapıştırıcılar elde etmişlerdir. E, medeniyetlerde de kullanılmışlardır. Mesela altı bin yıl öncesine gittiğimizde Mezopotamya'da bunlar e, ahşaplarda ve silahlarda kullanılmaktaydı. Mısırlarda geldiğimizde o hieroglif yazılarında ve e, bunların ünlü kağıtları olan papirüs kağıtlarında yapıştırıcılar kullanılmaktadır. Bunların şeker kamışlarından elde ettikleri yapıştırıcılar bu papirüs kağıtlarında kullanılıyor. Ee, Anadolu'ya geldiğimiz zamansa Anadolu'da e, biz çok kullanmışlar, kullanmışızdır. Marangozlukta, tekstil ürünlerinde ve silahlarımızda bunları kullanmışlardır. Hatta mimaride de çok önemli yerlerde vardır. Mesela Mimar Sinan'ın e, yaptığı yapıtlarda, o kullandığı harçlarda yumurta akı kullanıldığı söylenir. Hatta bir ton yumurta akı kullanıp e, camiler inşa eder. E, günümüze geldiğimizde ise hani sanayileşen dünya ile beraber artık hızlanmamız gerekti. Petrol türevli yapıştırıcılar kullandık. Fakat bu petrol türevli yapıştırıcılar ne kadar çok seri üretilse de ucuz olsa da çok zararları bulunmaktadır. Çocuklarımıza falan bunlar yedikleri zaman zarar vermekte ve alerjilere sebep olmaktadır.
Ee, arkadaşımın bahsettiği gibi bu sentetik yapıştırıcılar çocuklarımız ve dünyamız için gerçekten zararlı. Herkesin bildiği üzere dünyamız şu an geri dönüşüm yolunda, geri dönüştürme yolunda büyük bir ilerleme kaydediyor. Ve bu doğal yapıştırıcılar bizlere bu yönde güzel sonuçlar veriyor. Sentetik yapıştırıcılar petrol türevi olduğu için geri dönüştürülmesi imkansız, geri dönüştürülemez ve sınırlı kaynaklardır. Bunları kullanmak yerine örneğin pirinç lapası ve bir miktar buğday lapasından yaptığımız yapıştırıcılar, yumurta akı, on beş gram buğday nişastası, on beş damla limon suyu, on beş gram şekerle yaptığımız doğal yapıştırıcı, süt, otuz mililitre silk, sirke, bunları karıştırarak bir ısıtıcıda yavaşça ısıttık. Ortaya çıkan karışımı da bir süzgeç kağıdıyla alıp ana maddesinin üzerine karbonat ekleyip güzel bir yapıştırıcı elde ettik. Bu tür yapıştırıcılar dünyamız için hem daha faydalı hem de daha hoş şeyler. Çocuklarımız bunları yaparken hem yapması bir aktivite hem kullanması bir aktivite olacaktır. Aynı zamanda çocuklarımız bir sentetik yapıştırıcıyı yuttuğu zaman veya kokladığı zaman solunum yollarına veya e, herhangi bir organına kanserojen maddeler ortaya çıkabilir. Bu çok tehlikeli bir durumdur. Bu yüzden doğal yapıştırıcılar bu konuda bize daha iyi şeyler sunuyor.
Doğal yapıştırıcıları üç madde üzerine denedik. Plastik, ahşap ve kağıt. Ahşap üzerinde ayırt etmeleri gerçekten çok zor oldu. Ama bir kıyaslama yapmam gerekirse pirinç lapasına en iyi, sonra yumurta akı, sonra sütten yaptığımız yapıştırıcı söyleyebilirim. Plastik üzerine en iyi sonucu yine aynı şekilde pirinç lapasına yaptığımız yapıştırıcı verdi. Sonrasında süt, sonrasında da yumurta akı. Kağıt üzerinde aslında hiçbir farkları olmadı diyebilirim. Yani yapıştırıcı hiçbir şekilde çıkmadı. Ama görüntü bakımından yumurta akı en başarılı görüntüyü verdi. Süt ondan bir sonra güzel görüntüyü verdi ama pirinç lapasının yaptığı görüntü zaten arkadaşım da bahsettiği gibi papirüslerde kullanıldığı için yani biraz katılaştırdı ve diğerlerine göre daha kötü bir görüntü verdi ama yine de bu yapıştırıcılar sentetik yapıştırıcıların yerini alabilir ve dünyamız için daha güzel şeyler yapabilir. Bunları kullanmak hepimiz için önem arz ediyor. Ee, sunumumuz bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.